Afet Araştırmaları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz bizimle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semiha Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi Türkiye'nin afet yönetimi için konuşabileceğimiz çözüm önerileri neler? Biraz bunları anlatın istiyoruz. Daha farklı neler yapılabilirdi acaba hem öncesinde hem sonrasında?
Teşekkür ediyorum. Konuklarınıza da selamlarımı sunuyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum, iyi geceler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Sağ olun.
Bu yaşadığımız 15-16 günlük sürecin içinde kaybettiğimiz bütün canlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Hep şunu söylüyorum ki 6 Şubat'ta gerçekleşen depremden bir gün önce dünyaya gelen bir bebek belki bizim 200-300 yılımızı kurtaracak kişiydi. Biz çok fazla insanımızı kaybettik.
Maalesef.
Türkiye sadece bugünkü canını ve mal değerini değil, geleceğinden de çok yüksek bir potansiyelini kaybetti. Gerçekten acımız ve kaybımız çok yüksek. Bundan sonraki süreç içinde de bu sürecin hem ekonomik etkileri, hem sosyolojik etkileri, hem psikolojik etkileri, hem de geleceğe ait belki ilgili branşlar değerlendirecektir. Güvenlik ve stratejik vizyon sıkıntılar olacak. Şimdi bugün biraz önce sizlerin de yayınınızda gösterdiğiniz sahadan elde ettiğiniz görüntüleri ben yaklaşık işte 10-15 gündür izliyorum.
Hı hı.
Ve hep neyin eksikliğini hissediyorum biliyor musunuz? Hiçbir medya kanalı bir programında bize sahayı bütüncül değerlendirebileceğimiz bir harita sunmadı. Bugün sahadaki kameraman arkadaşım kendi kameramanı ve kendi kişisel görüş açısıyla ne görüyorsa neredeyse bize onu sundu. Ama 15 büyük kentten bahsediyoruz. İlçelerinden bahsediyoruz. Köylerinden bahsediyoruz. Bu devasa bir ortam. Birincisi neyle karşı karşıya olduğumuzu bilerek sadece spot görüntülerle, anlık ve lokal görüntülerle büyük resmi yorumlama yanılgısına düşmememiz gerekiyor. Burada bir bugün o yereli yaşayan, gerçek afet ortamını yaşayan insanların duyguları, düşünceleri ve yaşam koşulları sorunumuz. İki, bunların bölgeden daha güvenli bölgelere transport yaptığımız insanların sorunları. Bunlarla uzun süreler ilgileneceğiz ve toplum da buna bir seferberlik içinde yardımcı olacak.
Şimdi normalde biliyoruz ki her koşul, her sorun, her sorunun doğduğu ortam kendi çözümlerini de kendisi geliştiriyor. Sizin asla ve asla önceden dayattığınız çözüm seçenekleri o ortamın gerçek çözümü olarak karşımıza durmayabiliyor. Biraz önce gördünüz, beton blokların üzerine büyük harflerle yazılar, notlar bırakılmış.
Evet.
Bir sonraki kişi geldiğinde bir önceki kişinin verdiği kararı, analizi daha kolay elde edebilsin diye böyle bir not verilmiş. Oysa ki çağımızda biz şunu isterdik. Ciddi yüksek teknolojinin kullanıldığı, uzaktan yer algı sistemleri çalıştırılıp, bugün Türkiye'de LİDAR dediğimiz çok özgün bir haritalama, fotoğraflama sistemi var. 1 santimetrelik bir mesafeye kadar bütün detaylarıyla size bunu sunabiliyor. Türkiye'de çok ciddi coğrafi bilgi sistemlerinin altyapısı var. Bunlar hep kullanılabilirdi Türkiye'de. Jeomatik diye bir bilim dalı Türkiye'de artık çok güçlendi. Çok fazla bunun temsilcisi var. Bunların fotogrametrisi, görüntü işlemesi afet ortamının hasar tespitinde mutlaka kullanılmalıydı. Bakın size erken uyarı sistemlerinden bahsetmiyorum. Onlar benim kendi mesleki branşım değil.
Sözünü ettiğiniz jeomatik nedir Mehmet Bey?
Erken uyarı, yapısal stoğun güçlendirilmesi, bunlar başka şeyler. Özür dilerim, duyamıyorum.
Sözünü ettiğiniz jeomatik nedir?
Bu bir coğrafya bilimi, uydu ve yüksek teknolojinin verdiği olanaklarla bugün 1 santimetrelik bir mesafeyi bile size detaylı olarak gösterebilen ortotopik dedikleri haritaları, fotoğrafları size veriyor. Ve siz kendi komuta kontrol merkezinizden ya da yönetim merkezinizden bölgedeki bütün detaylı coğrafyanın mevcut durumunu görebiliyor olmanız lazım. Bu teknoloji Türkiye'de bu uzaktan algılama, coğrafi bilgi sistemi temelli sistemler var. Bunlar erken dönemde hava koşullarının da verdiği izinle, dronlarla, insansız hava araçlarıyla bütün coğrafyadaki detayları önümüze koyabilirdi. İkinci bir teknolojimiz daha var Türkiye'de, kendi kullanımımızda. Mevcut şehir yapılanmasının geçmiş 5 Şubat'taki görüntüsüyle 6 Şubat'taki görüntüsünü üst üste overlap yaparak hangi binaların hasarlı olduğunu görebiliyorsunuz. Ve bunlar dijital ortamda hane hane, apartman apartman tespit edilip çok hızlı bir şekilde değerlendirilebilecek altyapılar. Biz bu imkanları Belki yeteneksizliğimizden, belki de bu imkanları sahada kullanılabilir hale bugüne kadar getiremediğimizden bu yaşadığımız afet ortamında ne yazık ki kullanamadık. Bugün hala kameraman ya da bir arama kurtarma personeli önündeki binanın üzerine işaretleyerek notunu bırakıyor. Kameraman sokaklarda yürüyerek bize orayı tarif ediyor. Ama bizim bunu buradaki sizin imkanlarınızda stüdyodan ya da bu işi yöneten merkezlerde, büyük ekranlarda büyük haritaları detaylı bir şekilde görüp anlık kayda alabilmemiz gerekiyordu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. 15 milyon insanın her bir duygusu, her bir düşüncesi, her bir davranışı, o bölgedeki ihtiyaçları, o bölgedeki sağlık koşulları, o bölgedeki beklentileri, onların yöneticiler tarafından verilen orderları, emirleri ya da uygulama önerilerini almalarını sağlamak için bizim yüksek teknolojiyi kullanmak dışında bir şansımız yok.
Peki siz Afet Araştırmaları Derneği olarak Mehmet Bey, kimlerle neleri paylaşıyorsunuz?
Ancak bunu da yapabilmek için
Nasıl yardımcı oluyorsunuz sürece, afet yönetimine?
dernek olarak biz bunların hepsini simülasyonlarımız var, senaryolarımız var ve bünyemizdeki ilgili teknik akademisyenler tarafından hazırlanan dijital bir anlamda eğitim materyallerimiz var. Ancak bunu biz daha geliştirme aşamasındayız ve bunlarla ilgili bütün çalışmalar dünyada nasıl yapılıyorsa Türkiye'de de yapılabiliyor. Ama bunlar çok yüksek bütçeli, yüksek imkan dahilinde yapılabilecek şeyler. Burada tek önerimiz bizim bunu devlet nezdinde yüksek bütçeli kamu kuruluşlarının iradesi altında bir an önce sahaya yönlendirilmesi konusunda bir kamuoyu yaratmak.
Peki.
Biz şu aşamada sonuçta bir sivil toplum kuruluşuyuz. Herhangi bir bütçemizde bunu Türkiye çapında yapabilecek bir konumda değiliz. Ancak mevcut bilgilerimiz ve mesleki birikimimiz bizim bunun Türkiye'de geniş coğrafyalarda mutlak kullanılması gerektiğine dair bir bilinç düzeyini yakalama konusunda bizi uyarıyor. Tek konu da yüksek teknoloji dediğim hasar tespit değil.
Peki Mehmet Hocam, bugünden yarına en ama en acil ne yapmak lazım?
Ben cevap verebilir miyim?
Neyi düzeltmek lazım? Bunu sormak istiyorum ama izin verirseniz şu an değil hocam, bir Hatay'a gitmem lazım.
Peki en acil düzeltmemiz gereken şeyi söyleyeyim. Öncelikle
Beni duyabiliyor musunuz? Bir müsaade edin. Döneceğim tekrar size.
duyabiliyorum.
Bir Hatay'a gidelim. Orada Burçak Bozkuş ve Sercan Sever hazır bizi bekliyor. Adıyaman'a gideceğiz ama öncesinde Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz, size çok hızlıca bir söz bırakmak istiyorum. Bu şehirler güvenli alana taşınacak açıklamasını, her ilde, her ilçede ayrı öneriler değerlendirilecek açıklamasını acaba nasıl yorumlarsınız Sayın Soylu'nun?
Sayın Şahin, bu tür programlarda konukların birbirini atıfla yorumlamasını ben çok uygun bulmuyorum. Sayın Kadıoğlu bahsettiği Atlas programını ben de biliyorum. Benim yorumum o programın depremin ilk anında bana hasar tespitini verecek şekilde analiz edilmemesidir. O yüzden bunu arzu ettiklerinde özel olarak kendilerine arz ederim. Şimdi burada bakın makro bir sorun var. 15 büyük kentlik büyük bir coğrafyanın sorunu var. Bu sorunu her gün bir noktasını ele alıp da konuşmak bir ömür tüketir. Şimdi biz bir araştırma derneğiyiz, bir bilimsel akademik derneğiz ve bizim görevimiz nicel ve nitel dediğimiz sosyal bilimlerle fen bilimlerinin araştırma yöntemlerini kullanmak istiyoruz. Bu yüzden bu derneği kurduk.
Evet.
Şimdi 15-16 gündür sahadan bize ulaşan kendi tanıdıklarımız her birini verdikleri raporları topluyoruz. 24 saat içinde 150'ye yakın akademisyen üyemizle.
Hı hı.
Aynı zamanda medyayı topluyoruz. Aynı zamanda çalışmaları, basını ve bunları her sabah kamuoyuna açık olarak bir veri olarak sunuyoruz. Henüz daha bunların analizi ve bilgiye dönüştürülme süreci tamamlanmadı. 15 Mart'ta da bunu gerçekleştireceğiz. Hatta bugün 15. gününde bu rapor elde etme, veri elde etme sürecini tamamlayacaktık. Ancak dün akşamki bindirilmiş ikinci bir depremin oradaki bütün depremzedelere yardım eden kişileri de depremzede kıldığı için süreci bir süre daha devam ettirmeye karar verdik. Ve 15 Mart'ta biz bunu bir bilgi haline dönüştürüp istatistiksel analizleriyle de yorumlarıyla da ve analitik iş akışıyla, yani birinci saniyeden sonraki süreci de içeren bir şekilde Ankara İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü'ne arz edeceğiz. Burada önemli olan bazı somut önerilerimiz olacak. Bazılarından size paylaşayım.
Buyurun.
1999 Marmara depreminden sonra Türkiye'de Sağlık Bakanlığı Koordinatörlüğü'nde temel yaşam desteği ile ilgili bir seferberlik başlatıldı. Biz de 6 Şubat'tan itibaren dernek olarak Türkiye'de bütün sektörlerin, bütün meslek dallarının ve bütün vatandaşların triyaj dediğimiz önceliklendirme, hüküm verme, karar verme, ahkam kesme ve kıt kaynağı etkin kullanma sanatını öğrenmesi gerektiğini ve bunun için de biz derneğimiz öncülüğünde bir seferberliğe gideceğiz. İkinci önemli somut konu kalabalık yönetimi. Bakın bir enkaz altından çıkarılan yaralının yaklaşık 10 metre ilerideki ambulansa giderken yaklaşık 100-150 kişi tarafından refakat edilmesini doğru bulmuyoruz. Medyanın bir şekilde eğitilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Afetlerdeki veri paylaşımı açısından. Burada medyanın mutlaka makro somut gösteri göstermesini istiyoruz. Yani ben bugün Hatay'ın haritasını ekranda görmek istiyorum ya da nerede enkazın olduğunu görmek istiyorum. Eğer bir yorum yapabileceksem buna panoptik gözlem derler sosyolojide. Onu görmek istiyorum. Bir diğer somut öneri, şu an sahada 15 gündür görev yapan bütün personelin SWOT analiz raporlarını ilgili amirliklerine teslim etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Bir olayın başarılı bölümü olduğu kadar zayıf yerleri de vardır. Bir sürecin riskli olduğu yeri kadar tehditleri de vardır. Bütün çalışanların bu deneyimlerini rapor edip yazılı olarak unutulmamasına katkı sağlamasını istiyoruz. Şu an o bölgedeki yas içinde olan yasın kimisi inkar aşamasında, kimisi öfke aşamasında, kimisi pazarlık, kimisi depresyon, kimisi kabul aşamasında. Bu toplum her aşamayı değişik süreçlerde ve geçişlerde yaşayacak.
Evet.
Diğer 70 milyonun, biraz önce Sayın Bakan'ın da dediği gibi, bu 15 milyon insana mutlaka sahip çıkması gerekiyor. Anadolu'da ve Türk kültüründe bir söz vardır. Tek kazdan ses çıkmaz diye. Bizim toplu olarak bu travmayı atlatmamız gerekiyor. Bakın, geleceğe yönelik bir başka somut öneri, bu toparladığımız raporlardan elde ettiğimiz, bunları 15 Mart'ta sizlerle de paylaşacağız. Türkiye'de savunma sanayinin akademiyle, inovasyonla, Ar-Ge ile elde ettiği tüm ürünlerin aynı zamanda afet koşullarında sadece deprem değil, seliyle, çığıyla, iklim değişikliğinin çıktılarıyla, yangınlarıyla Anadolu'nun savunması için korunması gerektiğini ve bununla ilgili proje pazarlarında tartışmalı ve yeni bildiriler sunulmasını sağlamasını istiyoruz. Bakın şu an orada daha hala sıcak anlar yaşanıyor. Hala insan olmanın özelliği, hala barınma, hala yemek yeme, hala sıvı alma, hala güvenli bir ortamda yaşama ihtiyaçları var. İnsani ihtiyaçları var, hijyenik ihtiyaçları var. Önce biz bu bölgedeki bütün insanımızı aynı bizim biraz sonra program bittikten sonra kendi özel hayatımıza geçip de gündelik yaşamımızı yaşayacak şekilde normal, sağlıklı olan bir yaşama geçirmemiz gerekiyor. Bu bölgenin nesnel onarımı daha sonraki süreç.
Peki.
Önce oradaki milyonlarca insanı onarmamız ve korumamız, onlara refakat etmemiz gerekiyor. Ve bakın burada yaşanan bütün acıların bizim daha önce de 4 yıldır derneğimiz bünyesinde yapmaya ve hazırlamaya çalıştığımız Senaryoların simüle edilmesi gerekiyor. Gelecek nesle biz bunları bir şekilde aktarmamız gerekiyor. Ancak onlar kendini bu şekilde kurtarabilirler. Eğitim materyallerinin hepsinin kalitesinin artırılması gerekiyor.
Peki.
Burada 15-16 gündür yaşanan her şeyin bundan sonraki deprem sürecinde hazırlıklar için eğitim materyali haline getirilmesi gerekiyor. Sadece bir saatlik bir bilgilendirme ya da genel kültür materyali Türkiye'de afetlere hazırlık için bir eğitim materyali değildir. Günümüzde simülasyonlarıyla, yapay zekasıyla üretilmiş senaryolarıyla, artırılmış gerçekliğiyle, hibrit senaryolarıyla, AFAD'ın elindeki simülasyon tırlarıyla bunların hepsini Türkiye'de sadece yüz yüze değil, uzaktan eğitimle de verebilecek kapasitedeyiz.
Peki.
Sadece bunları bir irade altında icra etmemiz gerekiyor.
Olması gerek. Çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'de acil yardım ve afet yönetimi uzman...
Hocam çok az vaktimiz kaldı.
Buyurun.
Siz tamamlayın.
Son iki maddeyi söylüyorum.
Son sözünüzü alayım.
Son iki madde bakın. Acil yardım ve afet yönetimi 3000 lisans mezununun bu sürecin içine yetiştirilmesi gerekiyor. Türkiye'de günümüzün sanal iletişim olanakları kesintiye uğrayacak riskiyle eski telsiz radyo amatörlerinin bütün telsiz sistemi çalışması gerekiyor. Türkiye'de sahada çalışanların ilgisizlik sendromunun mutlaka motive edilmesi gerekiyor ve Türkiye'de sanal dünya ile gerçek dünyanın sağlıklı ayrıştırılması gerekiyor. Bugün Balcalı'da Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'nin tahliye kararı verildi. Bir binayı tahliye etmek o kadar kolay bir şey değil. Dolayısıyla bizim afet yönetimine öneri geliştiren bütün kişi, kurum ve kuruluşların makro gözlem yapması lazım. Sahaya bütüncül bakması lazım. Çünkü afet bütünleşik bir şekilde yönetilir.
Peki.
Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri'nin meskun mahal operasyon deneyimleri var. Bu deneyimlerin bir şekilde burada afet sonrası erken dönem operasyonlarda her bir binayı özel çalışarak gerçekleştirilmesi gereken yardımlar için bir deneyim olarak kullanabiliriz. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Beni davet ettiğiniz için. Söz verirseniz yine burada olacağım. Yoksa izninizi alacağım.
Elbette.
Yarın ameliyatım var. Ona gireceğim.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun. Afet Araştırmaları Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Eryılmaz.
Ben ameliyat yapacağım Semiha Hanım. Ben genel cerrahım, travma cerrahıyım.
Anlayamadım.
Ben ameliyata gireceğim dedi.
Ha, peki o zaman. Çok kolaylıklar dileyelim.
Ben ameliyat edeceğim dedi.
Geçmiş olsun dileyelim karşı tarafa da. Teşekkür ederiz yayına katıldığınız için.
İyi akşamlar diliyorum. İyi programlar.
Sağ olun size de.